Evet, önemli gelişmeler yaşanıyor. Şehrimizin bu değerli tarihi yapısıyla ilgili olarak UNESCO'nun geçici tarihi mirası listesine alınmıştı. Bundan sonra da restorasyon çalışmaları hız kazandı. Önemli bulgulara da erişildiğini duyuyoruz. Bunlar arasında bir sarnıç ve hamam yapısı da var. Zaten bunlar olmasa bile çok önemli bir yapı. 360 metreye uzanan uzunluğuyla, aslında 10 metre yüksekliğiyle bir tarih abidesi orada. Fakat kazı olmazsa bizim gördüğümüz sadece 4-5 metrelik bir kısmı. Kazı tamamlanırsa da oraya muazzam bir yapının olduğu orada ortaya çıkacak ve görsel olarak da daha anlamlı bir hal alacak. Kazı çalışmaları şüphesiz önemli ama bundan önce de birçok değerli bilim insanı, Sencer Şahin Hoca, şu anda Medeniyet Üniversitesi'nin bölüm başkanlığı yürüten Turan Kaçar Hoca gibi, yurt dışında da var Michael Whitby gibi çok değerli isimler aslında bu köprü üzerinde çalışmalar yürütmüşlerdi. Ve çok ilginç teoriler de ortaya atıldı. Yani bunlar arasında aslında köprünün inşa edildiği dönemde su yolunun değiştirilmesi nedeniyle kullanılmamış olma ihtimali bile var. Ama her halükarda muazzam bir abide diyebiliriz ki şu anda Roma döneminden bugüne ayakta duran dünyadaki en önemli eserler arasında. Ama biraz yıldızı bir türlü parlamadı köprünün, turistik anlamda da, kültürel anlamda da. Buradaki varlığından maalesef dünyada ve Türkiye'de çok az insan haberdar. Bu konuda çalışmaların şüphesiz yapılması lazım. Çok anlamlı bir köprü. Bir kere Ayasofya'yla aşağı yukarı yaşıt bir yapıdan söz ediyoruz. Bu kadar anlamlı, işlevini sürdürebilen, orijinal formunu koruyabilen dünyada çok az Roma eseri var. Bu yönleriyle aslında daha anlamlı hale gelmesi gereken bir abide şehrimizin bir kıyısında duruyor. Sunulabilecek çok yönü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ve ilgi çekici bir eser haline getirilebileceğini de söyleyebilirim. Etrafının biraz daha açılması lazım. Aslında şeye çok yakın, şehirler arası ulaşım yollarına çok yakın, erişimi çok kolay bir alan, rahatlıkla müze haline getirilebilir. Şehrin köprünün bir tarafında apsis var. Yani dini bir yapı var, minik bir kilise var. Şimdi ortaya çıkan sarnıç ve hamam, zaten köprünün kendisi muazzam güzellikte. Kazıldıkça da görülecek, üzerinde çeşitli dini semboller var. Aslında görülecek çok fazla şey barındıran çok değerli bir eser. Müze olabilir, Ya da bir başka şekilde korunarak insanların izlemesi, görmesi sağlanabilir. Bunlar da iyi fikirler bence. Ben de açıkçası gelip geçerken takip ediyorum. Anladığım kadarıyla batıya bakan, yani köprü ayaklarının sivri olduğu kısımda henüz kapsamlı bir çalışma yok ama doğu tarafında, diğer tarafında hamam ve diğer yapıların bulunmasından anladığım kadarıyla bir takım gelişmeler var. Zamanla herhalde hızlanacaktır. Çünkü restorasyonla ilgili yapılan planlama 3 yıllıktı. Zannediyorum 1,5 yıllık kısmı da geride bırakılmış olmalı. Önümüzdeki 1,5 yılda da daha fazla şey ortaya çıkacak. Beş Köprü'nün, Justinianus Köprüsü'nün anlaşılmasını ümit ediyorum. Değerinin anlaşılmasını ümit ediyorum. Çünkü Roma İmparatorluğu'nun inşacı imparatorlarından bir tanesi. Gerçekten çok büyük eserler bırakmış Justinian. Birçok miras da ondan bize kalan Anadolu'da ve Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde şehrimiz açısından da çok değerli. Ümit ediyorum daha iyi anlaşılır. Daha çok insan tanır. Hem şehrin turizmine hem ülkenin turizmine değerli katkılar sağlar. En doğrusu da en güzel şekilde korunması ve geleceğe aktarılması.
Burada oturuyorum, Maltepe'de. Hüsnü Köprüsü'ne yakın. İşte köprüye 1,5-2 seneye yaklaşacak başlandı. İşte Osmanlı'nın zamanından kalan köprü. Burada hamamlar var. Hamamlar da çıkarttılar meydana. Güzel çalışmalar yapıyorlar. Üstlerine de demir kondansiyondan şeyler yaptılar. Yağmurlarda şey yapmasın diye. Hala çalışmaktadırlar. Yani ileride hani halka burada bir ekmek çıkabilir yani. Çıkar yani. Turistik yeri olacak açıkçası burası yani. Buraları zaten yapıldıktan sonra değerlenecek buraları. Ayasofya ile eşitmiş burası.